Selam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iskeletlerden kaçış oyunundayız. Haydi başlayalım ama siz de şöyle güzel bir beğeni atarsanız sevinirim. Like butonunu hep beraber gömçürtelim. Şimdi nereden gidiyoruz bilmiyorum. Burası ne? Burada bir şey yok. O ne lan? Oynadı mı bu? Bana mı öyle geliyor? Bakayım bir. Oo, yediler resmen beni. Oynuyormuş arkadaşlar. İskelet. Neyse sen şimdi göreceksin. Haydi başlayalım arkadaşlar. Parkurumuz başlasın. İyi, bayağı da yukarıya zıplama özelliği veriyor ha. Baksanıza. Böyle bir zıplama şekli yok. Neyse. Şimdi yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Şöyle aşağıya düşmeden aslında ben var ya üçer beşer bunları atlarım. Peki burada ne var? Burası neymiş? Uy, aşağıda iskeletler var. Ama yol öteki tarafı gösteriyor. Hayır, kaç. Bir dakika dur. Şu iskelet efendi gelmeden ben orayı bir göreyim ya. Göreyim bir, burayı bir göreyim. Evet, çıkmaz sokakmış arkadaşlar. Doğru yol burası, tamam. Devam ediyoruz. Yalnız var ya çok zor ha zıplamak. Abi bir zıplıyorsun ta öteki tarafa atıyor. Şuradan çıkamıyor muyum direkt? Aa, çıkabiliyorum, tamam, güzel. Oyunu sevdim. Oyun tam benlikmiş. Tamam, şöyle bir yürüyelim. Şöyle hızlıca. Koş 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 koş. Ben bu iskeletleri çok hızlı geçerim arkadaşlar. İskelet miskelet hikaye. Birinci aşamadayız. Oh, checkpoint aldım. Şimdi hızlıca ilerleyelim. Peki sağ sol. Ben buradan gideceğim abi. Burayı deneyeceğim. Evet, burayı denememek lazımmış. Diğer çocukları takip etmek en mantıklısı. Haydi bakalım. Şöyle ilerliyoruz. Ay, iskelet geliyor abi. Kaç, tamam. Topuk. Şu anda kaçıncı aşamaya geçtik? Ne? Labaron. Abi o neydi? Bir dakika, orada şey varmış, görmedik arkadaşlar ya. Neyse devam edelim. Evet, güzel. Buradan da şu karşıya. Buraya bak, çok hızlı bir şekilde net geçerim yani. Affetmem. Tamam. Şimdi bu kapıdan içeriye bir girelim. Tamam, zaferi kazandık. Işınlanıyoruz. elli para verdi. Aa, stage iki. Aa, üç bölüm. Tamam, biz bunları tamamlarız ya. Bu iş kolaymış. Yalnız var ya, ürkütücü sesler gelmeye başladı şu anda. Peki burası nedir? Orada bir boru gidiyor. Buradan aşağı mı atlayacağız? Atlamak da istemiyorum ama neyse atlayayım bari. Haydi bakalım, gidiyoruz. Şimdi... Ha, burası biraz tehlikeli. Tamam, iskelet nerede? İskelet orada bekliyor oğlum ya. İskelet adam, git buradan. Hızlıca seni atlatacağım kardeş. İyi, atlatamadık. Atladık mı? Burası... Ah.
Burada bir yol yokmuş. Koş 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 koş. Ya var ya, fake yol yapmışlar arkadaşlar. Biz de hemen dümene düştük ha. Geliyor mu lan? İyi, o çocuğu kovalarken ben buradan kaçaveririm. Kaçayım, konuşamadım. Şimdi buradan nereye çıkacağız? Şu demirin üstüne çıksam bir şey yapar mı? Tamam, bunlar biraz saftirik iskeletler arkadaşlar. Bunlar beni yakalayana kadar ben elli defa geçerim buradan. Yalnız yol çok karışık be. Şuradan gidelim, tamam. Haydi bakalım. Aşama iki. Oy oy oy, iskelet kardeşimiz buradaymış. Gel gel. Ho ho. Oğlum bu çok şabalak lan. Ben bunu çok hızlı geçerim. Evet. Aha, burada da iskelet var. Tamam, burayı da atlattık. Oy, bu iskelet bayağı büyükmüş. Tamam. Gidiyoruz. Doğru yoldayım. Aman ha, aşağı düşmeyelim. Aşağı düşmeyelim. Bu, bu arada bu şu tuzak. Şuradan geç. Aa! Ya böyle bir şey olamaz ya. E nasıl gideceğim geri? Ya tuzakmış ya. Yeniden başlatacağız. Kendimizi öldürecekmişiz arkadaşlar. Üf. Hadi bir daha başlatalım bakalım. Ama sıfırlamak yok. Sıfırlamayayım. Ben kendimi nasıl sıfırlayacağım buradan? Abi bir dakika, dur dur dur. Bir dakika, zıplayamıyor muyuz? Nasıl öleceğiz oğlum? Ölürsek en başa atmaz mı bizi? Ya böyle bir saçmalık olamaz ya. Buraya bir insan çıkış koyar ya. Neyse, öldüreceğim kendimi arkadaşlar. Sıfırla. Ama karakteri sıfırlarsak neyse, tamam, sıfırlayalım bakalım. Sıfırlasana kardeş, yanlış düğmeye tıklıyorum. Neyse tamam arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Umarım ta en başa atmaz. Ya vallahi en başa attı ha. Yemin ederim en başa attı. Püh. Burası değildi ya. Ama şimdi işin yoksa hepsini baştan yürü git. Neyse geçeceğiz. Sıkıntı yok. Şu iskelet gelene kadar ben şuradan hop kaçarım. Burada başka iskelet var mı? Hop kaçtım. Bunu da aşacağız. Kocaman dev iskeletten de kurtulduk. Tamam. Geldik kuru fasulyenin olduğu yere. Ben az evvel şu checkpoint'i almadığım için herhalde böyle oldu. Tamam. Bak bu hemen kırılacak. Tamam ya, olay budur. Burası nereye götürüyor? Oy! Çok tehlikeliymiş ya bu. Bakayım bir. Ya o ne ya? Burada da iskelet olmasın ama ya. Bu kadar da olmaz ki. Nereden geldik? Nereye gidiyorduk? Şöyle. Tamam mı? Bak yer kırık ya. Buna dikkat etmek lazım. Abi hadi. Aman olamaz. Her yerde iskeletler var arkadaşlar. Üf tamam dur, geçiyorum bu sefer. Bu sefer acımayacağım, direkt geçeceğim abi. Tamam mı? Hayır hayır hayır. hayır. Oh.
Son anda nereye gittik? Hayır lan. Hayır, geliyor geliyor. Koş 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 koş. Buradan nereye gideceğim? Abi şöyle kaçsak. Hayır ya, gelme gelme ne olursun. Abi aa, tamam gördüm arkadaşlar. Gördüm yolu, gördüm yolu, gördüm yolu, gördüm şu yukarıda. Tamam mı? Bak şimdi şuradan geçtik. Şu abi hadi işte budur be aslanım benim be. Huhu, zordu ama geçtim. Tamam, ikinci zaferi de tamamladık. Şimdi stage üç. Kaleye gireceğiz. Aa, kaleye gireceğim de bu müzik çok saçma. Ben bu müziği sevmedim. Aa, bu müziği kapatalım. Bir dakika dur arkadaşlar. Bu müziği kapatamıyor muyuz ya? Nereden kapatıyoruz bunu? Ya ama kapat bu müziği arkadaşım bak. Telif geliyor sonra bundan. Şunu kapatalım arkadaşlar. Tamam, müziği komple kapat. Tamam, şimdi kaleye doğru bir girelim bakalım. Kalede de sanırım iskeletler bizi bekliyor. Peki dümdüz mü yoksa şuralar var mı? Buralar yok. Güzel güzel. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi lütfen like butonunu gömçürtmeyi unutmayın. Haydi bakalım gidiyoruz. Kaleye girelim. Kalede bizi ne bekliyor? Hiçbir bilgim yok. Umarım kötü bir şey yoktur. Aha. Mevcut kat ne diyor? Çatıdaki çocuk. Çatıda çocuklu birisi mi var? Onu kurtaracağız. Tamam, kapıyı açalım kardeş. Aç bakalım. Burası neresi? Ha, tüm butonlara bas. Abi bütün butonları nasıl basacağız ya? Bu iskeletten kaçabilir miyim ben? Tamam, bastık. Bu bir. Tamam, iskelet efendi gelene kadar şunu da basalım. Bu iki. Peki şuradan hızlıca gitsek. Basabilir miyiz? Öldürsek de öldürürüz. Yapacak bir şey yok. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Çabuk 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 çabuk. Abi koş. Koş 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 koş. İskelete bakmak bile istemiyorum. Basması da zormuş ha. Evet. Geliyor. Hadi lan, iki tane kaldı hadi. Hadi bas. Hadi çabuk çabuk kaç. Tamam kaç. Ay yemin ederim ensemde. Evet şöyle kaçtık. Oh, ucuz atlattık arkadaşlar. Neyse o gelmeden ben şu kıyıdan koşsam. Gel gel iskelet efendi gel. Gel sen gel, beni rüyamda yakalarsın. <laughs> Hadi bakayım. Ben kaçarım böylece. Oh be, ucuz atlattık, yine ucuz atlattık. Haydi bakalım zıplaya zıplaya en tepeye kadar çıkalım ve şu çocukları kurtaralım. He, burada iki tane kapı var. Bak bu bu olabilir mi? Önce sağdan başlayalım. Ya öf, iskelet dibinde bekliyormuş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam o zaman şu kapı. Keşke en başta bu kapıya gitseydim. Tamam mıyız? Bu kapıda bir şey var mı? Yok. Peki. Aa, iskeletler o kapıda bekliyormuş. Gelin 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 gelin. Oy, ateş ediyor lan bir de. Şu checkpoint'i al.
Anam lazerler var bunda. Abi lazerle çiziyor bu ya. Ya nasıl gördün abicim, kayanın arkasından da görmezsin be. Vallahi. Buradayım. Ha, çok yaklaşmamak lazım. Hadi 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 hadi. Geldik geldik geldik. Tamam. Oy. Kapat gitsin. Koş abi koş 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 çabuk. Oh. Çok soğuk, pencereyi kapatmalıyım. Tamam, nasıl kapatacağız abi pencereyi? Ana küçük küçük şeyler var. Abi ana aha tamam. Yerde küçük şeyler var. Tamam güzel. Ne diyor? Anahtar. Tamam, anahtarı da bulalım. Bulduk abi. Gelir gelmez anahtarı al. Al. Aldık mı? Aldım galiba. Süper. Hemen kapıyı açalım abi. Hızlıca buradan çıkalım. Güzel. Mis. Aha. Artık sona yaklaştım bence. Sona yaklaştık arkadaşlar. Bu halat neyin nesi? Tamam, halatımızı aldık. E buraya nasıl zıplayacağım? Ha, halattan köprü yapacağız. Aşağıda da bekliyorlar. Tamam, güzel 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 güzel. Bunlar beni yakalayamaz abiciğim. Bu canavarlar rüyasında görür beni. Evet, şu köprüyü de yapalım ve kaçalım. Hadi koçum. Ops. Hayır. Önüme bile dönemiyorum. Şunun çirkinliğine bakın. Koş koş. Abi zıplasak daha hızlı gider misin? Abi zıplayalım zıplayalım zıplayalım. Geliyor mu? Gelmiyor. İyi, peşimi bıraktı. İyi, duvarın dibine gidince orada bıraktı peşimi. Oh. Ucuz atlattık arkadaşlar. Yine bir iskeletten yırtış hikayesi. Buradan yukarıya. Hala kalenin içindeyim ve zirveye ulaşamadım. Umarım ulaşırım. Haydi. Haydi. Ha gayret. Çıkacaksın yavrum. Burası neresi? Başka bir kapı daha. Bir dakika, yanlış mı geldim? Abi bir dakika, orada bir şeyler var. Aa, arkası dönük. Tamam. Bu alttan kaçarım ben. Geliyor mu? Gelmiyor. Çok hoş. Ay, bir tane de burada. Bir tanesi de burada bak. Haydi koçum benim. Ali Kemal, sen beni zor yakalarsın. <laughs> Kel iskelet. Peki şurada var mı? Kesin burada da. Abi burada da var. Ben burada nasıl kaçacağım ya? Bak şimdi taktiğe bak. Bak şimdi bak bak. Abi elleri çok uzun. Bunu buradan çıkartmam lazım. Gel. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel buraya. Bak buradayım. Şimdi sana taktik yapacağım. Gel. Abi bu beni ebeler ya. Gel sen buraya. Gel gel. Gel ha şöyle. Aslan parçası be. Gel buraya gel.
Gel buraya gel. Gitme lan, gel buraya gel. Gel gel. İşte budur. Yanından böyle kaykılırım. Harika. Bu iskelet kafa beni yakalayamaz arkadaşlar. Evet. Burayı da atlattık. Yine zekamızla. Aha, checkpoint. Kontrol noktası alalım abicim. Yalnız bu bölüm bayağı zormuş ha. Git git bitmiyor. Gel gel buradayım gel. Gel buraya gel gel babacım gel. Kapının önünde bekleme yapma gel. Gel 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 gel. Ha? Evet bayağı da yavaş. Bunun yanından hızlıca kaçalım. Başka checkpoint var mı? Yani kontrol noktası. Abi ben buradan gideceğim. Şöyle. Tamam. Ama yol öteki tarafı gösteriyor. Yanlış mı geldik? Abi bir dakika, yanlış gelmiş olmayayım lütfen. Neyse arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Buradan gideceğim. Buradan şöyle. Tamam. Bunlar bekleye dursun. Abicim güzel gidiyoruz. Güzel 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 güzel. Tamam. Buradan da böyle. Bu dolabın da üstünden atlarız. Umarım doğru gelmişimdir. Labirent gibi bir yere girdim. Kaybolursam çok üzülürüm. Ok işaretlerini takip ettim. Aha bir dakika, checkpoint. Bak bunları var ya almazsak ayvayı yeriz ha. Ta başa bizi baştan atar. Burası nedir? Ha bu kolay, tamam. Bu beni hayatta yakalayamaz bu sıkışıklıkta. Gelir o arada sıkışır kalır. Koçum Ali Kemal. Yerde ne var? Neymiş lan bu? Aa, bebek iskeleti. Çok ilginç. Tamam alalım bunu. Bu iyi bir şeye benziyor herhalde. İyi bir şey. Bence iyi bir şey. Hadi bakalım. Artık zirveye ulaştık arkadaşlar. Şu tepedeki arkadaşı kurtarmam lazım. Geldim canım, bekle. Kurtaracağım seni. Üçüncü aşamadayım. Oo. Oh hayır. Olamaz. Ne diyor? Çocuğu kurtarmanın bir yolunu bulmam gerek. Nasıl ama? Oğlum! Oğlum bu ne ya? Hemen öldürdü beni. Peki şöyle gitsem. Bebek iskeleti bir işe yarıyor. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu çocuğu alıp yukarıya kaçacağız. Tamam ben şöyle bir kaçayım bir. Nerede o? Ha, orada sıkıştı kaldı. Şapşal. Aldım lan bebeği. İşte budur koçum Ali Kemal be. Vallahi arkadaşlar dondu kaldı. Oo ne diyor? Oyunu bitirdiniz diyor. sekiz dakika bilmem kaç şeyin içinde bitirdik. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyunun sonuna geldik ve bütün bölümleri geçtim. Harika bir bölümdü. Hadi bakalım kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.